Christine, onu ilk tanıdığım zamanki kadar sevecen, iyi, anlayışlı, sadık bir dosttu. Yalnızca sevdiklerine karşı. Diğer insanlara ise davranışları çok değişmişti. Yırtıcı, aşağılayıcı, sert bir tavır takınmıştı. Diğer insanlarla arasında bir duvar örmüştü. Bu duvarı yıkmak öyle kolay değildi. Onu gerçekten tanımayan biri çok sert ve acımasız biri gibi görse de aslında yumuşacık bir kalbi vardı. Abartacak olursak yağmurda ıslanmış bir kedi gibiydi. Liseye ilk başladığımız zamanlardı. Okula yavaş yavaş alışıyorduk. Öğrencilerin çoğu ilk öğretimden tanıdık olsa da bazılarını ilk kez görüyorduk. Örneğin Jenna Swift. Bakır rengi saçları, neredeyse simsiyah olan büyük gözleri ve çilleriyle sevimli bir izlenim bıraktıysa da bunun böyle olmadığını anlamamız çok uzun sürmedi. Jenna etrafa dedikodu yaymayı seven gerçek bir baş belasıydı. Bu dedikoduların onun nazarında gerçek olmasına pek gerek yoktu. Eğlenceli olsun yeterdi. Hayatının hatasını yaparak ağzına bu kez Christine düşürmüştü. Annesinin babasını basması, ardından ruhsal çöküşü ve alkolle olan sıkı bağı ilgisini çok çekmiş ve bununla ilgili hikayeler uydurmaya başlamıştı. Halinden çok da memnundu. Etrafın ilgisini ilk defa bu kadar çok çekmişti. Christine'le okulu tanımaya ve okulun kurallarını anlamaya çalışıyorduk. Eğleniyorduk. Bir sabah Christine bana yetişmeye çalışırken üst sınıflardan bir çocukla çarpıştı. Çocuk hemen kitaplarını toplamasına yardım etti ve Chris'i ayağa kaldırdı. "Hey, sen yenilerden olmalısın." "Evet, birinci sınıfım. Adım Christine." "Christine? Hey, duydun mu bak, adı Christine'miş dostum." Yanındaki arkadaşına bunu alaycı bir biçimde söylemişti. Neden olduğunu anlamamıştık. İkisi de kahkahalar atarak ve arada arkalarına bakarak uzaklaştılar. Anlayamıyorduk. Bu tepkinin kaynağı neydi? Anlamamız uzun sürmedi. Her şey gayet açıktı. Jenna. Eskiden olsa Christine duygusal bir kız olarak kuytu bir köşeye çekilir, gizli gizli ağlar, okulu bırakmayı düşünürdü. Ama bu sefer öyle yapmamıştı. Sınıftan bir kızı, bu kız Jenna ve Patricia'nın ortak arkadaşlarından Karen'dı, kenara çekmiş ve konuşturmuştu. Kız tek bir kelime söyledi. Jenna. Christine koşarak sınıfa gitmişti. Ben de peşinden. Gözlerindeki öfkeyle her şeyi yıkabilirmiş gibi bir görüntüye bürünmüştü. Doğruca hedefine yöneldi. Jenna yanına birkaç kişi toplamış, fısır fısır bir şeyler anlatıyordu. "Aa bakın kim gelmiş. Nasılsın tatlım?" "Ben iyiyim ama sen?" Sözlerini tamamlamaya gerek duymadan harekete geçti. Saçlarından tutup doğruca bahçeye indirmişti Jenna'yı. Hepimiz olayları izliyor, onu takip ediyor fakat adeta büyülenmiş gibi ona engel olamıyorduk.
Chris gözüme gö- olduğundan çok daha büyükmüş gibi gelmişti. Jenna gittikçe küçülüyordu. Burnu kanıyor, gözü morarıyordu. Saçları Chris'in ellerindeydi. Chris başını yere sürtüyordu. Canını yakıyordu. Bundan hiç pişman değildi. Olmayacaktı da. Jenna ve Chris'in etrafını bizimle birlikte tüm okul sarmıştı. Birkaç öğretmen bile dehşete kapılmış gibi olanları izliyorlardı. Müdahale etmeden. Hadi dedi Christine. Hadi anlatmaya devam et. Arkadaşlarınla eğlen, arkamdan gülün, hem de aslında hiçbir şey bilmeden. Ben, ben özür dilerim. Ben çok, çok üzgünüm. Yalan söylediğim için. Şey... Christine'in boynundaki elleri yüzünden Jenna'nın konuşması yarım kalmıştı. Chris, bebeğim, dur, lütfen. Jenna hariç hepimiz sesin geldiği tarafa yönelmiştik. Gelen Chris'in annesiydi. Yanında da dedesi vardı. Chris annesine baktı. Gözleri dolmuştu. Jenna'yı bırakıp ürkekçe annesine doğru yürüdü. Her zamanki Chris geri gelmişti. Benim Chris'im. Annesine sarılır sarılmaz kendisinden geçmiş, bayılmıştı. Büyünün etkisi geçmiş gibi kendime gelmiştim. Jenna'ya hiç bakmadan doğruca Christine ve annesinin yanına gittim. Annesi arkadaşımın sarı saçlarını okşuyor, ağlıyordu. Ben de ağladığımın farkına çok sonra vardım. Gözlerim Christine'in dedesini arıyordu. Biraz önce buradaydı. Müdüre hanımla konuşuyordu. Elbette bu olayın duyulmaması için okula bol miktarda bağış yapmıştı. Jenna bir hafta okula gelmedi. Sonra ailesinin şehirden taşındığını öğrendik. Christine neler olduğunu tam anlamıyla hatırlamıyordu fakat hatırlamayan sadece oydu. Hiçbirimiz unutmamıştık. Aslında bu bazı yönlerden işe yarar bir olaydı. En azından Patricia ve çetesi bizimle eskisi kadar sık sık uğraşmıyorlardı. Hatta ilk birkaç hafta gözlerimize bile bakamamışlardı. Chris'le çantalarımızı toplayıp gizli gizli kapıdan çıkarken birden Patricia ile çarpıştık. "Sakar mısın? Dikkat etsene biraz," dedim öfkeyle. "Vay vay, bir yere mi kaçıyordunuz bakalım? Sana ne? Aman iyi. Hey, bu şey de ne böyle?" Neyi kastettiğini anlamam için biraz zaman geçmesi gerekti. Yüzü her ne kadar umurunda değilmiş gibi görünse de heyecanla açılmış iri gözleri beni doğrudan kolyeme, annemin kolyesine götürdü. Onu taktığımı tamamen unutmuştum. Patricia elini uzattı. Kolyeme dokunacakken kendini geri çekti. Yüzüne o sahte gülümsemelerinden birini yerleştirdi. Biraz daha oyalanırsanız Bayan Hopewell sizi yakalayacak. Gidin. Gidin de huzurlu, mutlu bir gün geçirelim, sinik ikili. Saçlarını savurarak yanımızdan geçti. Christine'le göz göze geldik. Omuz silkip çıktık dışarı. Bayan Hopewell'e yakalanmadan bahçeden geçerek arabaya ulaştık. Ee, şimdi ne yapıyoruz küçük hanım? Chris bunu sorduğunda midemden sesler yükseldi. Sabah hiçbir şey yemediğimi fark edip mahcup bir ifadeyle Chris'e baktım.
Hmm, sanırım anladım. Önce mideni dolduralım, sonra çaresine bakarız. Telefonuma bakıp duruyordum. Kristin ne diyor doğru dürüst dinlemiyordum bile. Jack'ten hala ses seda yoktu. Chris, yemeği yedikten sonra Jack'e gidebilir miyiz? Onu ne kadar merak ettiğini biliyorum. Elbette gideriz. Hadi ama kafanı dağıt biraz. Okuldan boşuna kaçmadık ya. Tamam tamam. İyiyim, merak etme sen. Sadece böyle şeylere alışkın değilim, o kadar. Her şeyin bitmesinden korkuyorsun değil mi? Büyünün bozulmasından. Her ne kadar öyle değilmiş gibi davransanız da sevgili gibisiniz. Nereden çıktı bu yine? Hadi ama. Hep berabersiniz. Beraber gülüp eğleniyor, beraber üzülüp ağlıyorsunuz. Beraber yemeklere gidiyor, sınavlara çalışıyorsunuz. Neredeyse on senedir birliktesiniz. İkiniz de çok talep olmasına rağmen kimseyle sevgili olmuyorsunuz. Patricia bile ikinizin birlikte olduğunu düşünüp Jack'in peşini bıraktı. Haklıydı. Jack'le aramızda garip bir ilişki vardı. Onu seviyordum. O da beni seviyor gibi geliyordu. Ama bir sevgili gibi mi, kardeşini koruyan bir abi gibi mi hiçbir fikrim yoktu. Hep yanımdaydı. Ben de onun. Başıma ne zaman bir şey gelse beni o koruyordu. Bir abi gibi belki. Ama o bakışları, insanın içine işleyen sevgi ve arzu dolu bakışları. Kime anlatıyorum ben? Ha? Kızım kendine gelsene. Toparlan biraz. Çocuk birkaç saat haber verme diye girdiğin triplere bak. Canlan biraz hadi. Hadi. Of tamam. Çok konuşma da arabanı kullan. Aç bir insanım ben. Hem de çok aç. Ha işte böyle. Açmış. Ben seni hiç tok görmedim ki. Yanında Chris olduğu için çok şanslıydım. O insanın en kötü anlarında bile bir şekilde moralini düzeltmeyi bilirdi. Çoğu zaman el altındaki maşasını da gösterirdi. Orası ayrı. beş on dakika sonra her zaman takıldığımız kafedeydik. Kafenin sahibi Chris'in uzaktan akrabasıydı. Kan bağı yoktu ama o da en az Chris kadar sevecen ve sempatikti. Bizimle özel olarak ilgilenirdi. Bu saatte burada ne arıyorsunuz bakalım? Hmm, şey, ders boştu da o yüzden. Biz de şey diye düşündük. Ginger teyze, Liv'e kızma, onu ben ayarttım. Ya tabii, eminim kolundan tutup zorlamışsındır küçük hanım. Küçük kaçaklar sizi. Oturun bakalım, size ne getireyim? Her zamanki mini pastalar için biraz erken sanki. Hmm, önce karnımızı doyuralım, değil mi Chris? <laughs> Olivia White karnını doyuracakmış. Kafeyi boşaltacak desenize. Ya Ginger teyze, şaka yapıyorum tatlım. Keyfinize bakın. Bize gülümseyip gitti. Kızıl kıvırcık saçlarını dağınık topuz yapmıştı. Çilleri ve kocaman gözleriyle çok şirindi. Küçük bir kız çocuğu gibi. Tombul bacakları kırmızı eteğinin altından kendini gösteriyor, ayağındaki babetlerle daha da sevimli bir görünüm elde ediyordu. Kırmızı elbisesinin üzerine taktığı koyu yeşil önlüğü de ela gözlerini yeşil gibi gösteriyordu. Ginger teyze çok sevimli bir kadın. Evet, hayat dolu. Birilerinin ondan ders alması gerek, ha? Hemen taş at zaten. Tamam, sen de hemen kız. Sinir şey. Aa, şuna bak. Hem suçlu hem güçlü.
Sizi iki dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Şımarık şeyler. Yemeklerinizi yiyin bakalım. Ginger'ın yerine gelmekle en iyisini yapmıştık. Burası bana hayat veriyordu. Aynı duyguyu Chris'in gözlerinde de görüyordum. Burada mutlu oluyorduk. Her güzel şeyin bir sonu vardı elbette. Yemekler yenilmiş, tatlılar söylenmiş, kahveler yudumlanmaya başlamıştı. Midem dolar dolmaz yine aklıma kurcalamaya başladı. Jack. Bu çok saçmaydı. Gerçekten. Chris'in dediği gibi fazla kuruntu yapıyordum. Jack'e bir şey olmazdı. E şimdi ne yapıyoruz bakalım? Dedim biraz buruk bir şekilde. Şey, bilmem ki. Luna Park'a gitmeye ne dersin? Olabilir aslında. Ne zamandır gitmiyoruz. En son sen, ben, Jack gitmiştik. Bir an duruksa, duraksadım ve bunu yapamayacağıma karar verdim. Chris, ben Jack'e gitmek istiyorum. Tamam. Hedef belirlendi. Hadi gidelim. Chris'e gülümsedim. Kapıdan çıktık. Ginger teyze arkamızdan el sallıyordu. Tam arabaya binecekken Desert Rose melodisini duydum. Christine'in telefonu çalıyordu. Efendim? Ne? Nerede? Tamam, tamam hemen geliyorum. Yüzü endişeli ve bıkkındı. Onu üzen bir şey olduğu belliydi. Gözlerini yüzüme dikti. Liv, annem yine kriz geçirmiş. Hastaneye gitmeliyim. Peki sen iyi misin? Evet iyiyim. Hadi atla da hemen götüreyim seni de. Saçmalama Chris. Hadi doğru hastaneye gidiyorsun. E sen ne yapacaksın? Götüreyim işte. Hastane ve Jack'in evi tamamen ters yönlerde. Hadi sen anneni bekletme. Hatta seninle gelmemi ister misin? Aa, hayır hayır. Şimdi gitmezsen boşuna kendini yiyip bitireceksin. Bana da yarardan çok zarar getireceksin. Hadi doğru Jack'e. Son cümlesini söylerken beni omuzlarından tutup ters yönde döndürdü. Gülümseyerek geri dönüp ona sarıldım. Normalde böyle yapışkan tavırlardan ikimiz de hoşlanmasak da birbirimizin tek dostuyduk. Bu yapışkan ve yapmacık değil, içten bir sarılma, bir minnet gösterisi, bir destek depolamasıydı. Ayrıldık. O arabasına atlayıp hastaneye doğru yol aldı. Ben de kulaklıklarımı takıp ellerim ceplerimde, her adımımda Jack'e biraz daha yaklaşarak yürüdüm.